Evet, herkese merhabalar. Patili kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir pati videosuyla karşınızdayız ve bu videoda birlikte patili dostlarımız için bir tulum yapacağız ve bu tulum diğerlerinden birazcık farklı olacak. Pantolonu ve üst kısmı ayrı. Gördüğünüz gibi kalıplarımız önümüzde. Sırt kalıbımız, pantolon kalıbımız, göğüs kalıbımız, fiyonk kalıbımız ve bel kalıbımız burada. Yapımında kullanacağımız malzemeler nelerdir? Bu tulumda poplin kumaş, akfil kumaş kullanacağım. Desenli ve desensiz olarak iki ayrı kumaş kullanacağım. Onun dışında düğme, iki adet düğme kullanacağım. Onun dışında bağlantı noktalarında çıt çıt kullanacağım. Güzel bir pati tulumu yapacağız diyoruz ve hemen çok fazla vakit kaybetmeden tulumun yapım aşamasına geçiyoruz. Buyurun. Göğüs kalıbımızdan 4 adet kumaş kestik. Sırt kalıbımızdan 2 adet kumaş kestik. Fiyonk kalıbımızdan yine 2 adet kumaş kestik. Üst kısımdan başlayalım. Pantolon kumaşımızı kenara alalım. Fiyonk kumaşımızı ve bel kumaşımızı kenara alalım ve burada üst kısımda yapacağımız işlemleri yapmaya başlayalım. Evet. Bakın bu şekilde bir sırt kalıbımız var. Burası pantolona bağlanacak olan kısım. Şurası boş kalacak. Şurası pantolona bağlanacak kısım, boyun, omuz. Evet. Şimdi bu parçaları birleştireceğiz. Şöyle önce bu sırt kumaşımız 2 adetti biliyorsunuz ve göğüsten çıt çıtlı olacağı için şu şekilde göğüs ve sırt kumaşlarımızı bu şekilde öncelikle birleştireceğiz. Omuzlardan birleştireceğiz. Sonrasında yine diğer sırt kumaşımızı da aynı şekilde omuz kısımlarından diğer kumaşlarımızı da şu şekilde birleştireceğiz. Omuzlardan birleştirdikten sonra bakın şöyle iki kumaşı da omuzlardan birleştirdik. Bu şekilde koyuyorum hemen. Buralardan diktiğimizde iki kumaşımızı da alt ve üst kumaşı ön yüzleri, düz yönleri birbirine bakacak şekilde, temiz yönleri birbirine bakacak şekilde üst üste koyuyoruz. Buradan dikişimizi atıyoruz. Şu şekilde Dikiyoruz. Burada ben şu kısımları açık bırakacağım. Çünkü oraya bel kumaşımız gelecek. Yani bel kumaşımızı dikeceğiz oraya. Bu kumaşımız buradan buraya birleşecek. Ve tabi burası da gördüğünüz gibi buraya düğmelenecek. Evet. Bu şekilde devam edeceğiz. Dediğim gibi bu iki kumaşı öncelikle birleştiriyoruz. Ters çevirip üzerinden dikişimizi atabiliriz. Dilerseniz en sonunda da üzerinden dikiş atabilirsiniz. Şimdi ben hemen bu üst kısmı, bu söylediğim işlemleri yapıyorum. Sonrasında buradan devam ediyoruz. Bu arada halen kanalımıza abone olmayan arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir yere ayrılmayın. Buradan birleştirdik. Şu kısım ve burası açık. Aynı şekilde diğer tarafta da burayı bel kısmımıza birleştireceğiz. Şimdi bunu bir kenara alıyoruz. Pantolonumuza pantolonla devam ediyoruz. Şöyle pantolonumuzu burada bel kısmı buraya gelecek. Yine iç kumaşımız da var burada bel için. Evet. Pantolonda şu kısımda birer santimlik fazlalıklar yaptık. Onları bu şekilde dikerken büzerek dikeceğiz. Bel oluşmuş olacak. Sonrasında buraya bele dikeceğiz. Ama pantolonda öncesinde yapacağımız işlemler de var. Bu paçaları şu şekilde her zaman yaptığımız gibi buradan şöyle göstereyim. Şu şekilde iki paçanın kenarlarını üst üste getirip buradan dikiyoruz. Ama dikmeden önce tabii ki de ne yapıyoruz? Paçalarımızı yapıyoruz. Bu şekilde bir iki kere kıvırıp dikiyoruz. Sonrasında paçayı diktikten sonra şuradan iki kenardan birleştiriyoruz ve pantolonumuzun bacak kısmı oluşmuş oluyor. Sonrasında bu bel kısmını kıvrımlar yaparak buraya şöyle ön yüzleri içe bakacak şekilde kumaşlarımızı koyuyoruz. Diğer kumaşımızı da yine buraya koyuyoruz ve buradan dikiyoruz.
Sonrasında başta söylemeyi unuttum. Pantolonu da lastikli kullanacağız. İnce lastikler kullanacağız. Şu kısım, kuyruk altına gelen kısım. Pantolonumuzu bu şekilde birleştirdikten sonra şuradan bel kısmından direkt, hatta buradan da birleştirebilirsiniz. Ama o kadar gerek yok. Şuradan bacak üstünden, kuyruk altından, yine bacak üstünden ve buradan bacaktan sonra şu kısımda bele çıkmadan lastik yapacağız. Tamamıyla gösterdiğim bu kısma lastik dikeceğiz. Ve pantolonumuz da bitmiş olacak. Evet. Şimdi öncelikle neler yapıyoruz? Tekrar ediyorum neler yapacağımızı. Öncelikle paça kısmını kıvırıyoruz. Dikiyoruz. Sonrasında pantolonlarımızın bu şekilde iki kenarını birbirinin üzerine getirerek dikiyoruz. Sonrasında bel kısmında yaptığımız bu fazlalıkları pileler halinde birleştirerek bel kumaşımıza şu şekilde birleştiriyoruz. Sonrasında bu bel kumaşımızı da birleştirdikten sonra şöyle gösterelim. Buraları da diktikten sonra şöyle buradan bacak üstünden, kuyruk altından, yine diğer bacak üstünden bir lastik dikiyoruz ve pantolon kısmı bitmiş oluyor. Hemen bu işlemleri yapıyorum ve sonrasında buradan devam ediyoruz. Bir yere ayrılmayın. Gördüğünüz gibi kıyafetimiz bu hale geldi. Tulumumuz. Bakın. Pantolon kısmına lastiklerimizi çektik, alt kısmına. Üst kısmı zaten bu şekilde biliyorsunuz, pileli bir pantolondu. Şimdi üstten dikişimizi atmadık. Bu iki kulakçık buraya pantolonu tam ortalayarak arkadaşlar şu şekilde buraya düğme ile birleştirecek. Buraya sabitleyeceğiz. Düğme ile sabitlemeyi düşünüyorum. Ama düğmeler tamamen işlevsiz olacak. Yani orada sabit bir şekilde duracak. Kulaklarımız üzerinden dikişimizi atacağız. Bu kısımlardan birleştirdik. Bel kısmımızın üzerinde de dikişimizi atmadık. Şimdi buralara yani şu kulakçıkları bu kısma, tam bel kısmına dikeceğiz. Düğme ile birleştireceğiz. Tamamıyla üzerinden dikiş atacağım. Ve şöyle bir fiyongumuz var. Onu şu şekilde yapıp Bakın böyle. Tam buraya fiyonk dikeceğiz. Tam şu boşluğa ve bağlantı noktalarına şuralara çıt çıt dikeceğiz ve tulumumuz bitmiş olacak. Bu şekilde de patili dostlarımız tabii ki daha rahat bu kıyafeti giyeceklerdir diye düşünüyorum. Evet. Şimdi hemen bu söylediğim işlemleri, çıt çıtımızı sabitlememizi ve üst dikişimizi yapıyoruz. Fiyongumuzu dikiyoruz ve tulumumuzun patili dostlarımız için yaptığımız farklı ve bir o kadar basit olan, basit ve bir o kadar farklı olan tulumumuzu son haliyle karşınızda olacağız. Tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir yere ayrılmayın. Evet, gördüğünüz gibi kıyafetimiz bitti. Son haliyle karşınızdayız. Bu şekilde bir kıyafetimiz oldu. Evet. Son olarak neler yaptık hemen söyleyelim. Evet, pantolonumuzu zaten dikmiştik. Üst kısmında birleştirmiştik. Ve öncelikle üzerlerinden dikişlerimizi geçtik. Sonrasında buraya fiyongumuzu markamızla beraber birleştirdik. Ve buradan buraları sabitledik. Sabitler. Düğme dikecektim ama bu şekilde renkli bir çıt çıt sabitledim oraya. Sonrasında bağlantı noktalarına çıt çıt taktık ve kıyafetimiz, yani tulum, patili dostlar için yaptığımız tulum bitmiş oldu. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir tulum oldu. Bu kısım açık. Yan kısımlar açık. Yani tamamen şirin görünümlü bir tulum elde etmiş olduk. Alt tarafta desenli bir poplin kumaş, üst tarafta da düz bir poplin kumaş kullandık. Ve bu şekilde bir tulumumuz oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Patili dostlarımız için yaptığımız yapım basit ama görünümüyle farklı ve çok şirin olan bir tulum yapımı videomuzun sonuna geldik. Umarım hepimiz için faydalı bir içerik olmuştur. Kanalımızdaki diğer patili videolarımıza göz atmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına yorum bırakabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız canlı yayınlarımızdan, yeni videolarımızdan kısacası bizden haberiniz olmuş olur. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve her zaman patili kalın. Bay bay.